Düdük, maç başlıyor. Ortada Hakan hareketli. Hakan top istiyor uzak noktada. Ceza sahası Hög. Hakan boşta ve savunma uzaklaştırıyor. Şu anda Tayfun topu aldı. Yerden bir pas ceza sahasında. Aykut, iki oyuncu ortada. Tehlike var. Ortaya ve uzaklaştıran futbolcu Suat. Oğuz'dan önce Suat uzaklaştırıyor. Orta pozisyon aldı. Ceza sahasına bir top. Bir kafa direkten. İkincisi atak devam ediyor. Hayır, devam etmiyor. Offside. İşte az önceki pozisyon görüntüde. Oğuz. İlker sağ kanatta. Ceza sahasına doğru fileli adımlarla geliyor. Arka tarafa gol pozisyonu. Direkten top ağlarda gol. Harika bir kafa ve topu ağlara yollayan Aykut. Harika bir kafa. Son çizginin 1 metre önünde muhteşem bir kafayla topu ağlara gönderiyor Aykut. Ve 1-0'a geçiyor Fenerbahçe Galatasaray karşısında. Ceza sahası uzak noktaya Hakan kafa. Topu kaleci önlüyor. Mutlak bir gol pozisyonu daha. Çok rahat oynuyor Tayfun. Oğuz şut ve kaleci Friedel mutlak bir golü daha önlüyor. Arkaya İlker. Bir pas güzel. Bülent şut durumunda şut, bir tokat daha korner. Friedel bugünün ikinci yarının adamı. Atkinson ve Van Gobel. İçeri pas iyi yer. Şut pozisyonu, bir çalım, gol pozisyonu, şut ve kaleci Friedel. Erol vurdu, Friedel kurtardı. Friedel'ın bu ikinci yarıda kaçıncı kurtardı. Şimdi atak devam ediyor. Ortaya bir şut şansı. Arkadan Saunders ve gol. Saunders çok sert vuruyor. Topu ağlara gönderiyor ve Galatasaray 2-1 öne geçiyor. Dakika 116. Bitime 4 dakika kala Dean Saunders'ın golüyle Galatasaray Fenerbahçe önünde 2-1 üstün durumda. Fenerbahçe'de şok, tribünlerde şok ve derin bir sessizlik var. Bu golle durumu 1-1'e getiriyor ve ilk başta attığı bir gol, durum 2-1'e geliyor ve bu skor Galatasaray'ın Türkiye Kupası'nı kazanmasına yol açan skor olacak. Okan vuruyor ve son düdüğü çalıyor Ayhan Yücebilgiç. 34. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanıyor.